Çok büyük ya.
Çok iyi.
Nasip et balığı. Nasip et ya Rabbi. Allah'ım nasip et.
Abi kırık da kaldırmışız havada şu an.
Boydan alıyorum.
Ne konuşayım şimdi?
Buyurun.
Başladı mı? Evet arkadaşlar, bugün Tekirova'dayız. Antalya'ya geldik, Olimpos'a. Bora Bey'le beraber Kuzu'ya gideceğiz. Üç adalara. Niyetimizde Akya var, Giride var, Lahus var. Artık hangisi vurur bilmiyoruz, kısmet.
Bugün boş yok o zaman.
İnşallah biz dolu gidelim. <laughs> Dolu gidelim, dolu gelelim.
Extreme Fishing'i her zaman takip ediyoruz.
Evet.
Şu anda buradasınız. O yüzden tabii Antalya'dasınız.
Şu anda buradasınız. <laughs> Şuraya bir tane levha lazım.
Çeşme'den Antalya'ya geldiniz. O yüzden arkadaşlar bugün kuzu almadan sizi buradan bırakmayacağım.
Evet.
Kesin yakalayacağız.
İnşallah. O zaman rast gelsin.
O zaman rastgele.
Hadi gidelim. Eyvah, nimet düştü.
Biraz daha yaklaşsak ne diyorsunuz? Değil mi?
Ya gözükür ya. Buradan gözükür.
Şöyle görüntü kırparız. Boydan alayım mı?
Al, yani şöyle al işte.
Biraz sesli konuşursanız sevinirim.
Evet arkadaşlar, şu anda ilk meramıza, Olimpos'a geldik. Teknemiz hazırlanıyor. Birazdan yola çıkacağız ve adalara gideceğiz. Hedef balıkların üstüne canlı indireceğiz.
Yani bugün mutlaka alacağız. Adaları gösterebilir miyiz lütfen hemen karşı tarafta?
Hemen karşı.
Gideceğimiz yer hemen karşısı. Evet. Birazdan orada olacağız.
Hazırız.
Meramız çok iyi.
Evet.
Çok sağlam ekibimiz var. Takımlarımız hazır.
Umuyorum
Teknemiz hazır. Biz hazırız.
bir sinarit vursun, bir giride vursun, bir kuzu vursun.
Ben bir kuzu alacağım.
Ben de niyetliyim. Hadi bakalım.
Akşam da yapacağım. Hadi görüşürüz.
İnşallah. Hadi rast gelsin.
Aşkım basar mısın?
Gel basayım. Ve tekneye bindik. İnce ince sahilden ayrılıyoruz. Bugünkü arkadaşımız yanımızda bize eşlik edecek olan Kaptan Emrah Kaptanımız. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz abi.
Memnun olduk. Sağ olsun bizi karşıladı. İnce ince meramıza doğru akacağız şimdi. Ya nasip diyeceğiz. Arkadaşlar rast gelsin. Şapka uçabilir. Ters bağla. Ama kesin uçar. Çok güzel bir hava var. Bugün deniz de sakin. İnşallah bize balık verecek bu hava. Canlarımız da hazırmış. Kaptan bizi gelmeden önce sağ olsun canları tutmuş. Az kaldı. 5-10 dakikaya buradayız.
Geldik de nereye çekeyim?
Arkadaşlar şimdi ince ince sessizce kalamar avlayacağız. İnşallah yakalarsak devlere kalamar da indirmek istiyoruz. Hadi rast gelsin.
Tamam.
Sen de.
Ceren getir aç.
Aç abi şeyi.
Ben de aldım. Gel gel, ben de aldım.
Tamam.
Maşallah.
Yalnız büyüklüğünü görüyor musun?
Ben de aldım, getiriyorum. Getir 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 kepçe.
Abi kepçe dolu.
Dur bekle.
Kepçe şart.
<laughs>
Bir dakika. Biraz karıştı burası.
Sakın tükürme.
Ya bunu kepçesi alırsın ya var.
Al ver. Aldın mı?
Hop.
Aldım. Aman canını yakmadan çok.
Çok güzel. Şu görüntüye bakar mısın?
Hemen diğerini alayım. Şunu alıver istersen. Diğerini alıvereyim.
Bırak abi.
İriler.
Ha?
Çok iriler.
Tabii baksana saldığı şeyi görüyor musun?
Evet evet, çok iriler.
Wow.
Nerede diğeri görüyor musun? Yok.
Devam et bence yine aynı yere at.
Ya suyun üstünde geziyorlar resmen.
Abi bunu yiyecek olan hayvan.
Tabii tabii.
Gerçekten ona binerse çok sağlam bir şey biner.
Ne kadar büyüktü ya.
Mürekkebe bak.
Yalnız sen iyi gördün oradan ha.
Vallahi helal olsun. Hayvanın gözler.
Bak şurada bir tane daha var. At oraya bak.
Nerede?
Bak önünde bak.
O şey abi. Siyahlı.
Mürekkebin siyahı bu.
Mürekkep.
Yok ya karşıda karşıda şurada ya, o değil mi?
Hani ya?
Şu suyun üstteki değil mi?
O mürekkep.
Mürekkep mi şu?
Evet.
O değil ama bak şurada bak. Ha orada işte bak.
Al
Çek biraz daha.
Üstünden gelir.
Kullanabiliyorsan at abi.
Biliyorum biliyorum da şey bana ters geliyor ya, sen <laughs> devam et.
Al. Kol mu?
Kol ter benimki, ben almadım şey oltayı da. Kolum ters geliyor bana ya.
Döndürelim abi.
O yüzden şey yapamadım, çeviremedim.
Bir dakika şurayı ayarlayayım.
Güzel ya. Yemlerin kalamar olması çok iyi oldu değil mi? Bir kalamar daha yapıştırdık.
Lütfen
Bismillah.
Aynen.
tükürme.
Ama
Tam yemelik değil mi bu?
tam yemlik.
O yemlik. <laughs> Öbürleri yemelik.
Tam yemlik. <laughs> Az önce vurmuştu. Kaçtı ama sonunda aldık. Bir canlımız daha geliyor arkadaşlar. Harika boyu melonur yapıştırdım. Birazdan bu melonuru kuzunun ağzına indireceğiz inşallah. Gel bakalım, gel bakalım. Bugün kısmetliyiz ya maşallah.
Evet.
Emre.
Al abi. Yemlik. Yemlik. Melanurumuz geldi.
Ufak.
Güzel. Evet. Ceren de yapıştırdı bir tane.
Melanur bayağı bir iri.
Melanur yapıştırdı. Yemlik Melanur geliyor şu anda. Al içeri. Kaldır içeri artık. Kaldır, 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 kaldır. Hoppa. Yemlikler hazır. Artık büyük balığa gidebiliriz kaptan.
Aynen abi, yeter. Çünkü livar doldu.
Levar doldu maşallah maşallah.
<laughs>
Bu arada Olympos Fishing Tour diye arkadaşımın kanalı var. Takip edersiniz.
Yine vereyim sana.
Eğer Antalya'ya gelirseniz Olimpos tarafına muhakkak gelin, ziyaret edin, balığa çıkın. Çok güzel meralara bizi getirdi sağ olsun. Kalamarımızı tuttuk, melanuru tuttuk.
Abi hala sıkıntı ya.
Şimdi ince ince adalara gidiyoruz.
Gözünün büyüklüğüne bak şunun ya.
Kendini yap.
Meramıza geldik ve Melanur'un ağzına iğneyi takıp şimdi kurşunla beraber aşağı indireceğiz ve devi almaya çalışacağız. Oh, lokum lokum maşallah.
Hop. Hop hop çıktı.
Olmaz. İğne çıktı. İyi, diriymiş bu. Harika.
Hı hı.
Yemimiz çok güzel. Git bakalım derinliklere.
Çok güzel atıyor abi.
Kaç metre burası ya?
Şu an 45. Şu an 45'teyiz. Hava da müthiş. Dehşet hava yakaladık. Rast gelsin diyelim. Hadi inşallah. Boş git dolu gel Melanur. Yemliklerimize bakın. Kalamarımız var. Melanurlar var. Her şey var. Rast gelsin.
Lan kalama sesini duyuyorum ya.
Al, aşağıda var.
Sanki balık yardırıyor böyle.
45'te var. Dipte. 45'te dipte var. Dibe oturmadı değil mi daha?
Ortası. Abi.
Hadi oğlum aldı alacak. Aldı alacak.
Hadi.
Aldı alacak.
Hadi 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 hadi.
Harika harika. Şu vuruşa bakın.
Çok kötü vuruyor, çok kötü vuruyor.
Vuruşa bakın. Vuruşa bak. Vuruşa bak.
Çok vuruyor. Alacak.
Bir tasma çakıver abi.
Yatırınca. Yatırsın tasma çek. Çek tasma. Çek tasmayı. Çek. Hayır tasma vur.
Bir dakika dur.
Bekle abi.
İyice şey yapsın. Peşinde uğraşıyor biliyor musun?
Abi bence al.
Aldı onu aldı.
<laughs> Bence al.
Yok abi.
Çek tasmayı bir. Çek tasmayı bir.
Yukarı sar.
Heh.
Yukarıya kalk, sar abi.
Vur tasmayı. Oturdu mu?
Sar abi.
Oturdu mu? Oturmuş. Oturmuş.
Aynen.
Oturmuş. Oturmuş. Geliyor. Hadi bakalım. Günün ilk balığı.
Çok beklettirmeden savaş başladı. Çok şükür. Sanatta kilo tahmini yapayım mı? 5 kilo, 5 kilo üzeri.
Burada bence hiçbir şey yok ya.
Var onda ya.
Balona benziyor.
Ha?
Balona benziyor.
Yapma be. 5 kiloluk bir balon.
Durun ya.
Cır yapmadı ya.
Cırlatmadı.
Cırlatmadı.
Bakayım şuradan.
Şu an
Gidiyor bir şey var da.
Bir şey var da balona benziyor abi.
30 metre falan.
Balonsa da bayağı bir iri.
İri iri ya. 5'i var bu hayvanın. Bakalım. Kurşun aşağıda parladı bir şey geliyor. Tamam, kurşun alacağız şimdi, elimize saracağız. Tamam, sarma artık.
Dur abi, sarma sonra kadar.
Tamam doğru. Al.
Balon.
Evet. Balon.
Aa, büyük balon ama evet.
Balonun babası.
Kaçtı aşağı.
Şansa bak.
Bakar mısın ya? Dev balon işte. Al. Al sana 5 kiloluk balon. Allah'tan takımı kestirmedik.
Bu ne arkadaş ya? Benim
Şans nasip. <laughs>
Vallahi öyle.
anasını satayım bizim şansımıza da.
Hoş geldin. Fıçık fıçık fıçık. Hadi ikinci indirelim. Şimdi bir daha. Çok güzel almıştı.
Abi o zaman yem toplayalım ya.
E o zaman şunu da salayım ben.
Dönebiliriz istiyorsan bir
Dönüyorum. Tamam dönüyorum.
O zaman şunu da salayım.
Lazım. Onu da salacağız abi.
Aynen. Hazır şimdi.
Abi diyorum ya, kısmet var ama nasip.
Aynen ya, yem toplayalım. Ya.
İki oltada var mı?
İkisinde de var, ikisinde de var.
Ne diyorsun?
Oo ne basıyor lan bu böyle.
Güzel basıyor.
Ananı sikeyim abi.
Onu da alıyor mu?
Evet.
Var ya.
Zorluyor.
Zorluyor tabii. Bak zorluyor ha.
Oo.
Orayı da alır mısın? Orayı da alır mısın?
Oo.
Bak bak bak, kamışa bak.
Lan nasıl bastı demin öyle?
Aynı yerde aldı. Sürü varmış. İkisi de bindi. Bak bu bindirdi işte.
Ceren.
Evet.
Benim şu telefonu alsana cebimden. Kamerada çeker misin ya?
Çekiyor çekiyor, kamerayı aç. Bak.
Telefondan.
Telefonda da var.
Tamam, telefondan çekiyor.
Hangi cep?
Şurada üstteki cebimde. Fermuarlı.
Sol.
Evet.
Hayır yerden var.
İnşallah dolanmamışızdır.
Evet, evet.
Benimki yürüyor.
Bak bir.
Çekil.
Oo.
1984.
Benimki gitti.
Nasıl gitti?
Gitti benimki.
Harbiden mi?
Vallahi şurada gitti.
Abi şunu ben yardım edeyim. Ben video çekemiyorum. Harbiden mi gitti?
Vallahi gitti. Şurada gitti.
Oh geldi.
Geldim abi.
Aman kaçırma. Sar.
Yaklaştır abi bu tarafa. Kaldır havaya şöyle. Hop hop gidiyor.
Oh!
Karıştıracak.
Lan nasıl güçlüsün sen böyle ya?
Biz de. Güzel.
Lan ufacık şey nasıl güçlü böyle ya?
Abi hemen şey atalım. Bir bak.
Sen de.
Tamam.
Ah maşallah. Güzel.
Devam ki.
Devam ki. Maşallah.
CV'm var mı senin?
Takılmasın.
Yok, bana parası.
Bu yazı ikiden fazla bu.
Daha fazla mı? Bana bir at.
İkiden fazla.
Evet, bakalım zaten bir zaman arkadaşlarım olabilir.
Güzel basıyor.
Şu an konuşamıyorum. Beraber balıktayım, teknedeyim.
Kuzu için Orkinos'a geldik.
İzinliyim bugün. Ama sen at, ben sana mutlaka akşam dönüş yaparım.
Çok güzel patlattı.
24 650.
Yürüyecek öbür tarafa. Evet, bu yürüdü. Kestirmeyelim de. Alta bak, oraya kestirmeyelim.
Yürüdü. Bak.
Ben zor duruyorum.
Tamam, oradan orada
Wow. Bir şey geldi.
Şey alıver abi. Komple alıver.
Yok be. Uzakta olduğu için hızlı bastı gibi geldi ama çok güzel
Tamam.
Ah kafam.
geldik.
Ben arayacağım mutlaka. Teknedeyim, kusura bakma.
Çok güzel geldik.
Hoşça kal, hoşça kal, bay bay.
Sen de.
Demek ki senin dediğin şey iş yapıyormuş ya.
Hoppa.
Bu ne?
Bu yazılı.
Palamut bu ya.
Yazılı orkinos. Anaç yemlik.
Bu yanlış olur mu ya? Ne yaptınız siz ya?
Abi kaldıralım.
Tak ya ben çalıştım uğraşmam.
Evet arkadaşlar, herkese tekrar merhabalar. Extreme Fishing biliyorsunuz Antalya Tekirova'da ve dostumuz Olympos Fishing Tour'a çıktık hep beraber.
Aha.
Yazılımızı aldık.
Aha. Canlı aldı.
Arkadaşlar canlı şu anda aşağı indireceğiz. Evet, Erhan sağ olsun. Bizle çok ilgilendi bu arada.
Maşallah hadi oğlum.
Maşallah. Hadi rast gel. Rast gel.
Hadi bakalım arkadaşlar.
Gitti. Canavar.
Hoppa.
Canavar.
Gayet güzel.
Pekala. Sen de. Hadi bakalım bismillah diyelim.
Muhteşem. Harikasınız arkadaşlar.
Alalım şu kuzuyu be.
Kuzuyu alıyoruz.
Alalım artık şu kuzuyu ya. Çekelim.
Bir dahaki videoda da çekerken açacağım arkadaşlar. Görüşürüz.
İnşallah. Dök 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 dök. Maşallah.
O balık var ya 20 kilodan aşağı değil, ben sana söyleyeyim.
Maş.
Kalama sesine bak, kalama sesine.
Uy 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 uy
Of
Oo!
fazla.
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 Oo!
Allah'ım nasip et.
Oo!
Allah'ım hadi.
Ne olursun ya.
Allah'ım nasip et.
Bırak gitsin abi.
Hadi hadi.
Of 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 of.
Allah'ım nasip et. Allah'ım
Çok sağlam
Hadi.
nasip et.
balık ha bak.
Abi kamışla kaldırmaya çalış.
Abi şu an balık kafası aşağıda. Ben de değil.
Devam.
Bırak gitsin abi.
Oo.
Süper abi.
Yani demek ki o Orkinos'ta iş varmış hacı.
Arkası var, arkası suya basın.
Dediğin doğru çıktı bak Emrah.
Evet.
Dedi onu seviyor diye.
Aynen abi. Şimdi canlı yayına geçelim.
Fazla, fazla, fazla beyler.
Oo.
Duam tuttu. Allah'ım verdi. Şükürler olsun.
<laughs>
Şükürler olsun.
Şey, benimkini kapatabiliriz. Sizinki güzel şimdi. Şey.
Üzerine gidiyorum abi sende.
Tamam. Allah'ım verdi.
Yalnız balık bayağı bir götürdü yani.
Emre canlı yayın yapalım mı Eksen şimdi?
Yap.
Nerede telefon?
Ben de şarjım bir.
Aa, tamam boş ver o zaman.
Ben ekleyeyim mi abi seni? Ekleyeyim mi?
Ekle.
Olur mu?
Şarjı bir oluşu nasıl yapacağız?
Yapamazsın.
Hayır, ben canlı yayındayım. Eklesem olur mu?
Eklese olur.
Şarjım bir.
Hayır kendi yapacak, ekleyecek.
Ha sen ekle beni ama benim açmam lazım her türlü.
Evet.
Güzel. Hayvanı kaldırdım.
Yor abi, yor abi, yor.
Çok güzel abi.
Kaldırdım, kaldırdım.
Hadi bakalım.
Taşa kesmesi imkanı yok şu an taşa kesmesi.
Az tek abi şu an.
Az bir şey var.
Evet. Büyük sen geri kalan yapabilirsin.
Az mı?
O gitmez.
Of. 100 kilo musun be?
Su kaldı mı su? Su kaldı mı su?
Su bitti abi.
Yok, su yok.
Deniz suyu olmaz.
Ya bir şey olmaz daha suda. Yeni vurdun suyu.
O suyu dökebilir misin? Suyu dök, suyu dök.
Suyu döksen ne olacak ki?
Dök dök makaraya dök.
Lan oğlum ne olacak suyu dökeceğim? Motor mu bu?
Oy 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 oy.
İş yeri suda gitti ya.
Çok iyi.
Nasip et balı. Nasip et ya Rabbi. Allah nasip et.
Abi 40'ta kaldırmışız havada şu anda. Şey, sıkıntı yok.
40 metrede miyiz?
Aynen. Balık 40'ta.
O balık yemiş artık. O düşmez o ya.
O tamamdır abi, biz de o.
Tamam o bizde.
Rahat ol abi, sakin sakin, aynen abi.
İnşallah.
Aynen hiç.
Bıraktı kendini.
Bizde o, geçmiş olsun. Neyle çekeceğiz bunu, şeyin var mı?
Paket var var şurada.
Takış elimizle alırız abi, gelsin buraya kadar da.
Alabileceğim mi?
İnşallah balığı bir alalım abi de.
Tek <laughs> kuyruktan muyruktan yapacağız.
Götünden, götünden.
Şarjı bitebilir. Şarjı kaç GoPro'nun?
Bilemiyorum şunu.
Evet 3 dakika oldu, uğraşıyoruz.
Tamam süper.
Durdurayım mı?
Abi peşinden gelenler de güzel.
Şu anda canlı yayındayız galiba.
Evet, canlı yayındayız.
Evet, Olympos Fishing Tour devam ediyor arkadaşlar.
Extreme Fishing'le balığımızı yapıştırdık.
Extreme Fishing'de
Aynen.
Kaptanımız Emrah.
Helal olsun abi. <laughs>
yani çok sağlam bir kuzu geliyor arkadaşlar.
Bir dakika sürmedi. Bir dakika sürmedi.
Yani Emrah hakikaten
Adam dedi ki kaptan
Merhaba Almaz abi.
işi yapıyorsun Emrah.
alacağım dedi o balığı, bulacağım dedi.
Abi çok zorladı bizi bugün.
Bugün uğraştı dedik, inat ettik. Alacağız dedik, aldık.
Abi bu zaten yemlerden belliydi. Hiç boş dön. Söyleyeyim size 20 kilo var rahat.
Allah'ım nasip et. 15-6 var. Allah'ım nasip et.
Arkadan ben tutuyorum. Merak etme.
Şuradan çıkacak şimdi.
Tamam sen Allah'ım. Kakıç, kakıç, kakıç.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. O dönmüş o.
Kalk gerek yok.
Kakıç.
Hiç gerek yok abi takıça. Evet geliyor.
Hazır mısın?
Olimpos geliyor.
Geliyor. Fishing balığı çak be!
Harikasın be.
Kuzuya bak
Harikasın be.
Ay maşallah kuzum ya.
be! Kuzuya bak be!
Vay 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 vay. <laughs>
Oy oy oy.
Maşallah.
Aman dikkat.
İğneyi alalım.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
İğneyi alalım.
Abi şuradan alayım. Sana veriyorum abi şu şekilde.
Abi çok iyi.
Bir saniye.
Şu elini şöyle al.
Çok iyi.
Ben de. Kaldıramıyorum. Kaldıramıyorum.
Düşürme.
Çok büyük.
<laughs> 20 kilo fazla bu.
Çok büyük. Bir daha deneyeceğim. 1, 2, 3.
Evet.
Bir dakika.
Bence de alsın.
Abi aşağıda kuzu yazıyor.
<laughs>
Aşağıda kuzu var.
Kuzu yazıyor aşağıda.
Kuzu yazıyor.
Çabuk aşağıda kuzu var.
Çabuk çekmemiz lazım.
Aa olmaz şey oldu yine.
Şu an açık.
<laughs> Aynen kuzu.
Evet, devam.
Arkadaşlar bugün Olimpos'a geldik. Üç adalarda harika bir av yaptık. Şöyle güzel bir parça almayı başardık.
Uçum benim ya.
Nasip oldu Emrah kardeşim, teşekkür ederiz. Bize kaptanlık yaptı, getirdi.
Ayağına sağlık abi.
Dövüştük, çarpıştık, uğraştık ve şöyle bir şey almak nasip oldu.
Hem de fena çarpmıştık yani.
İnşallah bir sonraki avlarda daha büyükleriyle görüşmek üzere. Teşekkür ederiz her şey için.
Ben teşekkür ederim.
Her şey
Herkese
Ayağına sağlık.
muhteşemdi
teşekkür ederiz.
Aynen.
arkadaşlar.
Her şey çok güzeldi.
O zaman ne yapıyoruz? Balığımızı öpüyoruz.
Öpüyoruz.
<laughs>
<laughs> Herkese rast gelsin arkadaşlar.
Rast gelsin.
Geldiğimizde video çekmiştik. Aynı yerdeyiz.
Sen biraz kızarmış gibisin bu arada, biliyor musun?
Yandım.
<laughs> Mahvolduk, yandık yani.
Yandık güneşte. Saat şu anda 8'e 10 var. Ve muhteşem bir balık kaldı Emrecan.
Evet, yeni geldik.
Yani müthiş bir balık.
Şöyle bir balık aldık. Kaptanımız geliyor bu arada.
Yalnız Olympos Fishing'e tekrar çok teşekkür ediyorum.
Kardeş!
Balık geliyor, balık. Balık geliyor.
Oo, uçan balık. Gel. Arkadaşlar ben bunu aldım.
Bunu aldık da nasıl götüreceğiz?
Şöyle götüreceğiz. Ben gidiyorum. Görüşürüz. Haydi bakalım.
Ne koyalım poşete?